Merhaba, ben Hyundai Kona Ürün Müdürü Ahmet Elmacıoğulları. Bu videomuzda sizlere yenilenen Kona modelimizin detaylarından bahsedeceğim. Hyundai'nin B segmentindeki ilk S U V modeli olan Kona, satışa sunulduğu iki bin on yedi yılından bu yana tam yetmiş ülkede dört yüz on bin adetten fazla satılarak önemli bir başarı yakaladı. Cesur tasarımı ile öne çıkan ve dünya çapında birçok tasarım ödülüne layık görülen Kona, atletik ve güçlü silüetini korurken makyaj operasyonundan sonra daha göz alıcı ve daha sportif tasarım detaylarına kavuştu. Bu dikkat çekici otomobilin ön tarafında daha şık bir ön ızgaraya, çamurluk parçalarına doğru keskinleşen sportif bir tampona ve daha ince led gündüz farlarına yer veriliyor. Böylece Kona yepyeni bir görünüm kazanmış oluyor. Ayrıca Kona'nın yeni tip on sekiz inç jantları da otomobilin şık ve sportif görünümünü pekiştiriyor. Arkadaysa yatay grafiklere sahip yepyeni bir far kombinasyonu var. Arka far çamurluk parçalarına doğru yumuşak bir geçiş yaparak yeni tampon ve difüzör tasarımıyla kusursuz bir uyum sergiliyor. Bu detaylarla birlikte yeni Kona, sportif S U V kimliğinden asla ödün vermediğini gösteriyor. Yenilenen Hyundai Kona hem sportif hem de çevre dostu üç yeni motor seçeneğiyle geliyor. yüz otuz altı beygir güç sunan bir nokta altı litrelik dizel motor, yeni eklenen kırk sekiz volt hafif hibrit teknolojisi sayesinde bir önceki modele oranla yaklaşık yüzde on yakıt tasarrufu sağlıyor. Yenilenen dizel motoru ile Kona, performansı kadar verimli yakıt tüketimi ile de öne çıkıyor. bir nokta altı litrelik benzinli motor ise ürettiği yüz doksan sekiz beygir güç ile Hyundai Kona'yı sınıfının en güçlü otomobili yapıyor. Turbo beslemeli bu motor sayesinde sıfırdan yüz kilometre hıza yedi nokta yedi saniyede çıkan Kona, güç ve performans bekleyen kullanıcıların beğenisini kazanacak. Daha ekonomik bir motor seçeneği isteyen kullanıcılar ise yedi ileri D C T şanzımanla gelen bir nokta sıfır litrelik benzinli motoru tercih edebilirler. yüz yirmi beygir güç üreten turbo beslemeli bu motor yüz kilometrede yalnızca beş nokta üç litre yakıt tüketerek dizel motora bir alternatif olarak karşımıza çıkıyor. Kabin içinde ferahlığı arttırılan otomobilin otomatik klima paneli, havalandırma menfezleri ve orta konsolu yenilendi. Bu sayede Kona, yatay ve geniş bir yapıya sahip şık bir ön konsol tasarımına kavuşmuş oldu. Elite ve N-Line donanım seviyeleriyle sunulan on nokta yirmi beş inç genişliğinde tamamen dijital gösterge bilgi ekranı, sekiz inç genişliğinde Apple CarPlay uyumlu bilgi eğlence sistemi, kablosuz şarj özelliği, elektrikli park freni ve arka koltuktaki yolcuların kullanımı için sunulan U S B çıkışı ile yenilenen Kona şimdi daha teknolojik bir yolculuk deneyimi vaat ediyor. Yenilenen Kona, Eco, Comfort ve Sport olmak üzere üç farklı sürüş moduna sahip. Sürüş modunun yanı sıra farklı yol koşullarında da size yardımcı olan çekiş destek sistemi de sunuluyor. Bu özelliği sayesinde farklı karakterde sürüş seçenekleri sunarak kullanıcısına üstün bir sürüş deneyimi yaşatıyor. Seçilen sürüş modu aynı zamanda on nokta yirmi beş inçlik gösterge bilgi ekranı ile entegre oluyor ve ekranın grafik temasını da belirliyor.
Yenilenen Kona, sürüş keyfiyle olduğu kadar üst düzey güvenliğiyle de öne çıkıyor. Şerit ve yol takip asistanı, ön çarpışma önleme yardımcısı gibi aktif güvenlik önlemleri, giriş seviyesi donanım paketleri de dahil olmak üzere Kona'da standart olarak sunuluyor. Daha güçlü ve dinamik görünen bir Kona hayal ediyorsanız Kona N-Line tam size göre. Dinamik ve sportif görünüm arayanlar için geliştirilen Kona N-Line, ön ve arka kısmındaki özel detaylarla zenginleştirildi. Yeni bir ızgara tasarımına sahip otomobilde yolu kucaklayacak şekilde tasarlanan aerodinamik tampon ve yenilenen led farlar bulunuyor. Profilde on sekiz inç elmas kesim alaşım jantlar, gövde rengi çamurluklar ve sportif N-Line tampon ile mükemmel bir görsel bütünlük oluşturuyor. Arkada ise dinamik arka görünümü tamamlayan aerodinamik geniş bir difüzör, çift çıkışlı sportif egzoz ve led arka lambalar göze çarpıyor. Yeni Kona N-Line sportif iç mekanıyla da dikkat çekici. N-Line logolu spor koltukları, vites topuzu, kırmızı dikişli direksiyon simidi, N-Line'ın dışında gördüğümüz dinamik ruhu kokpite taşıyor. Hyundai Kona hem yenilenen görünümü ve dinamik N-Line versiyonuyla hem de zenginleşen motor ve donanım seçenekleriyle sizi fazlasıyla mutlu edebilecek bir otomobil.